AGCO'nun dünya çapındaki markası Massey Ferguson, amiral gemisi MF9S serisi traktörleri için Red Dot ödülü, Ürün Tasarımı 2024 ödülünü aldı. Uluslararası jüriler bu aranan kalite mührünü yalnızca olağanüstü tasarıma sahip ürünlere veriyor. Massey Ferguson Avrupa ve Orta Doğu'dan sorumlu Başkan Yardımcısı ve Genel Müdürü Thierry Lot, MF9S'in bu özel ödül için seçilmesinden onur duyuyoruz. Bu, seçkin jürinin Red Dot ödülü ile takdir ettiği, müşterilerimizin üretkenliklerini artırmalarına yardımcı olmak için öncü tasarımlar geliştirmeye olan bağlılığımızı doğruluyor ifadelerini kullandı. Massey Ferguson 9S serisi, çiftçilerin farklı ihtiyaçlarını karşılamak için özel olarak tasarlanmış yenilikçi teknolojinin yanı sıra olağanüstü performans, güvenilirlik ve gelişmiş kullanıcı deneyimi sunan Protect U ve kabin tasarımıyla dikkat çekiyor. MF9S serisindeki 6 model 285 beygirden 425 beygire kadar güç sunuyor ve Massey Ferguson'un rakipsiz görüş ve konfor sağlayan kendine özgü Protect U motoru ve kabin kurulumuna sahip. Başarının anahtarı ise kapsül motoru kabinden ayıran ayırt edici tasarımındaki benzersiz 18 santimlik boşluk. Tüm Massey Ferguson 9S traktörleri ilave tork ve beygir gücü sağlamak için yeni güç yönetimi sunan Massey Ferguson'un ünlü Dyna VT sürekli değişken şanzımanıyla donatılmış durumda.